Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde artık Türkiye tarihine başlıyoruz. Türkiye tarihinin bölümleri hangileridir, neler bilmemiz gerekiyor, tek tek buyurun bakalım. Türkiye tarihi dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar, Türkiye tarihi Anadolu'da kurulan Türk devletleri tarihidir. Bakın, Anadolu'da kurulan Türk devletleri tarihi. Kesinlikle unutmayacağız. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile biz Türkiye tarihini başlatırız. Burada şunları mutlaka bilin. Anadolu'ya Oğuzlardan, Selçuklulardan çok önce aslında Hunlar, Sibirler akınlar yapmıştı. Bir de Oğuzlar akınlar yaptı. Bakın, Hunlar ve Sibirlerin akınları yağma akınlarıdır. Özellikle hatta şunları yazayım şöyle. Yağma akınlarıdır. Oğuzlar ya da Selçuklular ise bölgeyi yurt edinme ve tanıma akınları yapmışlardır ve bölgeyi yurt edinmişlerdir arkadaşlar. Bunlara dikkat. Hani ÖSYM şöyle bir soru sorabilir. bir, iki, üç diye verir. İşte Hunlar der. Hatta hatırlayın, Avrupa Hunları döneminde, Ulduz döneminde Anadolu'ya ilk akınlar yapılıyor. Sonra Sibirler döneminde akınlar yapılıyor. Ama Selçuklular yani Oğuzlar ise yurt edinme akınları yapıyor. ÖSYM de bunu nasıl sorabilir? bir Hunlar, iki Sibirler, üç Oğuzlar, bunlardan hangileri, yukarıdaki Türklerden hangileri Anadolu'ya akınlar yapmıştır diyelim. Bu bilgi hap bilgi, burada dursun. Sevgili arkadaşlar, Türkiye tarihini işlerken biz genel olarak beş dönem ayırıyoruz bakın. Birinci Beylikler dönemi. Birinci Beylikler dönemi kesinlikle unutmayın, Malazgirt Savaşı ile başlayan süreçtir. Malazgirt Savaşı. Hani hatırlarsanız Malazgirt Savaşı'nı Alparslan kazandıktan sonra komutanlarını toplayıp komutanlarına diyordu ki gidin Anadolu'yu fethedin. Fethettiğiniz toprak sizindir. İşte burada ortaya çıkan Artuklular, Mengücekler, e, Saltuklular gibi beyliklerin hepsi arkadaşlar Alparslan'ın komutanlarının fetihleridir aslında. Fethettikleri yerlerde beylikler kurmuşlardır. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız bakın. Birinci beyliklerin tarihi Malazgirt Savaşı ile başlar. Sonra Türkiye Selçukluları dönemi var. İkinci aşama. Birinci beyliklerin, unutmayın zaten sık sık tekrarlayacağım. Birinci beylikler Türkiye Selçuklularına katılmış, Anadolu Siyasi Birliği Türkiye Selçukluları döneminde sağlanmıştır. Daha sonra bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'ndan sonra, bunu da unutmayın arkadaşlar. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Selçuklular yıkılma sürecine girmiş, ikinci beylikler kurulmuştur. Yalnız burada önemli bir hap bilgi var. O da şudur arkadaşlar. İkinci beylikler iki kez kuruldu. Önce bir kuruldu Köse Dağı Savaşı'ndan sonra. Sonra Osmanlı Devleti bu beyliklerin büyük bir kısmını egemenliğine al- alıp Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağladı. Fakat bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı'nın bu savaşta yenilmesi, Türk siyasi birliğini yeniden bozmuş, ikinci beylikler tekrar kurulmuştur. O yüzden bakın şöyle soru da gelebilir. İşte bir Malazgirt Savaşı, iki Kösedağ Savaşı, üç Ankara Savaşı. Yukarıdaki savaşların Türk tarihi açısından ortak sonucu nedir? Bu savaşlardan sonra beyliklerin kurulması. Bunlara çok dikkat edin. Bu tür sorular ÖSYM sorabilir. Daha sonra Osmanlı dönemi var. Biliyorsunuz ikinci beyliklerin tamamı da Osmanlı'nın egemenliğine girecektir. Osmanlı döneminde tekrar Anadolu Türk Birliği sağlanacaktır. En sonda Türkiye Cumhuriyeti dönemi diyoruz. İçinde bulunduğumuz dönem. İşte bu dönemleri biz tek tek işleyeceğiz arkadaşlar. Bir de Anadolu'nun Türk vatanı olma adımları. Bakın bunları da aslında derslerde tek tek söylüyoruz ama şöyle bir toplayalım. Arkadaşlar bakın, Anadolu'nun Türk vatanı olma adımları ve çeşitli isimlerle anılma açısından dört tane savaşa dikkat edin. Pasinler Savaşı, Malazgirt Savaşı, Miryokefalon Savaşı, Büyük Taarruz. Şimdi burada Pasinler, hatırlayın, Tuğrul Bey döneminde Anadolu için yapılan ilk savaştı ve biz buna anahtar diyorduk ya da kilit diyorduk. Anadolu'nun anahtarı bir bakıma Bizans'tan alındı. Malazgirt ise Anadolu'nun kapısı sayılır. Kapı aynı zamanda yurt açan savaş diye bilinir. Yani Türklere yeni bir yurt açıyor. Miryokefalon ise hatırlayın arkadaşlar, bu da Türkiye Selçuklu döneminde yapılan savaştır. Artık Anadolu'nun Türk vatanı olduğu kesinleşiyordu. Kesinlik var. O yüzden biz buna tapu diyoruz. Bakın tapu. Anahtar, kapı, tapu. Bu üçlemeyi kesinlikle unutmayın. Aynı zamanda Miryokefalon yurt tutan savaş diye de bilinir. Yurt tutan, artık bu yurdun kesin olarak Türk yurdu olması. Büyük Taarruz ise arkadaşlar bütün bu savaşların sonunda milli mücadele dönemini şöyle bir düşünün. Milli mücadele döneminde yurt kurtaran savaş diye bilinir. Bu adımlar da arkadaşlar karşımıza özellikle e, çıkabilecek adımlar, bunlara dikkat edin. Peki Anadolu için Türkiye kavramı ne zaman kullanılmaya başlandı? Arkadaşlar Anadolu için Türkiye kavramı aslında e, on ikinci yüzyıldan itibaren kullanılıyor. on üçüncü yüzyılda artık yerleşiyor. Bakın on ikinci yüzyıldan itibaren artık kullanılmaya başlanıyor. on üçüncü yüzyılda yerleşiyor. Birinci Haçlı ve Miryokefalon bu süreç, Birinci Haçlı Savaşı ve Miryokefalon sürecinde yavaş yavaş Anadolu için Biladı Türk, yani Türk memleketi, Türkiye kavramı kullanılmaya başlıyor. Birinci Mesut döneminde, Selçukluların Birinci Mesut döneminde Anadolu için yine Türkiye deniyor. Buna dikkat. Bir de şu iki isim çok çok önemlidir. Bakın Marco Polo İtalyan seyyah, Venedikli seyyah, hatırlayın Kubilay Hanlığı'na gitmişti. Sonra gelip Artuklu Beyliği'ni ziyaret etmişti. Anadolu'dan e, seyahatler yapmıştı. Bir de Arap seyyah İbni Batuta da artık on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu'ya Türkiye demeye başlıyorlar. Hatta arkadaşlar batılı kaynaklarda biz bu dönemde artık şunu görüyoruz. Özellikle Marco Polo'nun kaynağını baz alan, seyahatnamesini baz alan batılı tarihçiler Orta Asya için Major yani Büyük Türkiye, Anadolu için ise Minor yani Küçük Türkiye kavramını bu dönemde kullanıyorlar. İbn Batuta da özellikle Biladı Türk, Türk memleketi kavramını kullanıyor arkadaşlar. O da Arap seyyahtır. Bakın bu isimler de nokta bilgi sorusu olarak gelebilir, aklınızda bulunsun. Şimdi gelin tek tek şu birinci beyliklere bakalım. Sevgili arkadaşlar, kesinlikle bakın bu bölümlerde tarihte harita görmek önemlidir. Bir kere bakın birinci beyliklerin nerede kurulmuş? Kurulduğu yer. ÖSYM sorularını mutlaka şehir bildirerek soruyor. Ee, emin olun arkadaşlar, geçmişte hani farklı sınavlarda mimari eser sorularında bile işte Batman'daki Malabadi Köprüsü veya Erzurum'dan soracaksa Erzurum'daki işte Tepsi Minare. Bu şekilde veriyor sorularını. Dolayısıyla siz bütün mimari eserleri ezberlemeseniz bile, bilmeseniz bile bu beyliklerin kurulduğu coğrafyaları bilmek bize soru çözdürür. Bu yüzden harita kullanın arkadaşlar. Şöyle açın haritayı, bu beylikler nerelerde kurulmuş bir bakayım deyin. Ben de zaten size haritayı çizdim. Arkadaşlar Saltuklular, dikkat, ilk beylikle başlıyoruz. Ebu'l Kasım Saltuk tarafından Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Önemli özellikleri nedir? Gürcülerle ve Haçlılarla mücadele etmişlerdir. Bakın Saltuklular neredeydi? Bugünkü Kafkasya'ya yakın. Kafkasya'da kim var? Gürcüler. Hani size şöyle bir soru sorsa, Gürcülerle yoğun mücadele eden nokta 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 diye devam etse bu beylik hangisidir dese, Gürcülere en yakın beylik Saltuklular. Bakın buradan en azından yorum yapma imkanınız olur. Arkadaşlar Kale Camii, Tepsi Minare, Ulu Cami, Erzurum Ulu Cami tabii ki, Üç Kümpetler ve Mama Hatun Kümpeti adlı eserleri meşhurdur. ÖSYM geçmişte bakın farklı sınavlarında bunu sordu. Erzurum'daki şu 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 eser dedi. Bunlar önemli. Peki Saltuklularla ilgili en önemli bilmemiz gereken ne? Anadolu'da kurulan ilk Türkmen Beyliği, ilk Türk Beyliği kesinlikle unutmayacağız. Bu önemlidir bakın. İlk. Geçiyoruz Danişmentlere. Danişmentlere dikkat arkadaşlar. Sivas merkezli Kayseri, Malatya, Tokat şehirlerinde kurulmuş. Yani Orta Anadolu.
Anadolu'nun tam ortaları. Sivas, Tokat, Kayseri, Malatya. Merkezleri Sivas. Kuran Gümüştekin Ahmet kaynaklarda Danişmentoğlu Ahmet diye de geçer. Danişmentoğlu Ahmet diye de geçer. Arkadaşlar Danişment Beyliği geçmişte ÖSYM'nin aslında çok önemli olmasına rağmen en az soru sorduğu beylik. Bu beylikler içinde. O yüzden çok dikkat edin. Haçlılarla, Bizans'la, Ermenilerle mücadele etmiş. Bakın ne demiştik az önce? Saltuklular da Gürcülerle mücadele etmişti. Haçlılarla mücadele etmişti. Bu beyliklerin hepsinde zaten biz genel olarak Haçlılarla mücadele görüyoruz. Veya Bizans'la mücadele görüyoruz. Veya işte bir kısmı Gürcülerle bir kısmı Ermenilerle mücadele ediyor. Bu mücadele ettikleri grupların hepsi gayrimüslim. Bu ne demek arkadaşlar? Demek ki birinci beyliklerin tamamı gaza ve cihat düşüncesiyle hareket ettiler. Bakın önemli, yorum yapın, bağlantıyı kurun. ÖSYM böyle soruları sever. İşte verir size metni. Danişmentliler Haçlılarla Bizans'la mücadele etmişler. Türkiye Selçuklularıyla Haçlı savaşları üzerine aralarındaki sorunları bitirip birlikte hareket etme gereği duymuşlar. Bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenir? Gaza ve cihat düşüncesiyle hareket ettikleri diye bir seçenek oraya koyabilir. Başka ne bilelim? Daha sonra işte üç kola ayrıldı. Sivas, Malatya ve Kayseri kolu. Bu kollara da Selçuklu Devleti son verdi. Arkadaşlar unutmayın bakın. Danişmentlilerin hiç şüphesiz karşımıza çıkabilecek en önemli eseri Tokat Niksar'da yaptırdıkları Yağıbasan Medresesi'dir. Arkadaşlar Yağıbasan Medresesi Anadolu'nun ilk medresesidir aynı zamanda. Bu açıdan önemlidir. Bir tıp medresesidir bu. Kesinlikle bunu unutmayın. Bakın şuraya yazalım hatta. İlk, Anadolu'nun ilk medresesi. Kayseri Ulu Camii, Hilafet Gazi Kümbeti, Niksar Ulu Camii, Külük Camii gibi eserleri meşhurdur. Burada da arkadaşlar özellikle Danişmentleri sorarsa Yağıbasan Medresesi'ne çok dikkat edin. Peki başka ne bilelim? Danişmentname adıyla aslında Battal Gazi destanının devamı niteliğindeki destansı eserleri meşhurdur. Biz bu eserden ciddi şekilde Anadolu'nun bu dönemiyle ilgili kültürel olarak çok bilgi öğreniyoruz. Bunlar önemli. Yine Anadolu'da ilk Türk parasını da Danişmentler bastırmış. Peki başka? Anadolu'daki ilk beylikler içinde bakın unutmayın en güçlü beylik. En güçlü ise dikkat, Anadolu Selçuklularını da en çok uğraştıran beylik. Bakın şu bilgiyi bir kenara koyun. Ben ikinci beyliklerde de bunu özellikle size hatırlatacağım. Birinci beylikler Anadolu Selçuklularına katıldı. İkinci beylikler Osmanlı'ya katıldı. Birinci beyliklerin en güçlüsü Danişmentliler. İkinci beyliklerin en güçlüsü Karamanoğulları.
Anadolu Selçuklu'yu en çok uğraştıran Danişmentliler, Osmanlı'yı en çok uğraştıran Karamanoğulları. Bakın bu bilgiler hap bilgilerdir. Gerekirse bir kenara yazın arkadaşlar. İşte bütün bunlar önemli. Bütün kollara daha sonra Selçuklu Devleti son verecek. Geliyoruz Artuklulara. Artukluların bölgesine dikkat arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu. Neresi? Elazığ. Bugünkü Elazığ, Harput adıyla. Mardin, Batman, Diyarbakır. Elazığ, Mardin, Batman, Diyarbakır. Arkadaşlar Artuk Bey tarafından kuruldu. Aslında Artuk Bey ilk başta Kudüs bölgesini ele geçirmeye çalıştı. Fakat Kudüs'te Fatimilere karşı başarısız olup da hayatını kaybedince onun çocukları Güneydoğu Anadolu'ya çekilmiş. Suriye Selçuklularına bağlı olarak bölgede Mardin ve Harput kolları olmak üzere iki kol halinde beylikler kurmuşlardır. Bu bölgede yerleşmişlerdir ve yoğun bir şekilde Haçlılarla mücadele etti bu beylikte. Hatta Bizans'la mücadeleleri de var. Bunun Diyarbakır Ulu Cami, Mardin Ulu Cami, Zinciriye Medresesi, Mesudiye Medresesi, Malabadi Köprüsü. Bakın geçmişte ÖSYM bunu sordu arkadaşlar ve soruyu sorarken şunu söyledi. Batman'daki Malabadi Köprüsü dedi. Siz Batman'da hangi beyliğin olduğunu bilirseniz, bunu bilmeseniz bile en azından cevabın orada size gülümsediğini görürsünüz. O yüzden harita kullanın. Ve yine Hasankeyf kalıntıları ki arkadaşlar bakın Hasankeyf'te çok gündemde biliyorsunuz, soru olabilir. Bunları kesinlikle unutmayacağız. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Danişmentliler Anadolu'daki ilk medreseyi kurmuştu. Artuklular ise Anadolu'da bu beylikler içinde en çok medrese kuran beylik. Şimdi çok medrese kuruyorsa kültüre, kültürel faaliyetlere, eğitime önem veriyor demektir. Yorumu yapın hemen. Hemen bağlantıyı kurun arkadaşlar. Zaten bilime, eğitime önem verdiği biz şuradan da görüyoruz önem verdiğini. El Cezeri gibi bir bilim adamı yetişiyor. Kesinlikle arkadaşlar her zaman soru adayıdır. El Cezeri Artuklu Beyliği'nde yetişmiştir. Cizrelidir arkadaşlar El Cezeri. Ve fizikçidir. Makinalar, otomatik kapı kilit sistemleri, bununla beraber işte güneş saati, bunlarla ilgili çalışmalar yapmış. Bugünkü robotik biliminin, sibernetik biliminin kurucusu sayılır. İlk robotu yaptığı söylenir arkadaşlar. Hatta ünlü Da Vinci çalışmalarında El Cezeri'nin örneklerini, çalışmalarını kullanmıştır, örnek almıştır. Bu bilgiler önemli. Bakın El Cezeri buradaki ciddi soru adayı. Geliyoruz Mengüceklere. Mengücekler arkadaşlar Erzincan Kemah Divriği'de Mengücek Gazi tarafından kuruldu. Ve bunlar da en önemli bilmemiz gereken, tabi bu arada Gürcülerle Trabzon Rum İmparatorluğu ile, bakın şurada Trabzon Rum İmparatorluğu var. Şurada Gürcüler var.
Hatta burada Ermeniler de var bu bölgede. Bu coğrafyada. Burada Bizans var. E, batıdan Haçlılar geliyor. Dolayısıyla bu beyliklerin mücadele alanı işte bu şekilde arkadaşlar. Çevresinde kimler var? Böyle haritada gördüğünüz zaman bu kalıcı olacaktır. Şimdi Mengücekler, Erzincan, Kemah, Divriği. Divriği Ulu Cami ve Sittemelik Kümbeti. Özellikle burada neye dikkat? Divriği Ulu Cami UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na dahil edilmiş, korumaya alınmış bir eser. Taş işçiliğiyle meşhur arkadaşlar. Divriği Ulu Cami ve Külliyesi diye geçer. Burada bir de Darüşşifa var. Bu açıdan Mengücekleri de sorarsa yine bölgeye, Divriği Ulu Camisi'ne özellikle vurgu yapan sorular karşımıza çıkabilir. Geliyoruz bir de Çaka Beyliği. Çaka Beyliği nerede? İzmir'de. İzmir, Aydın bu civarda kurulmuş. Kim kurmuş? Çaka Bey. Çaka Bey tam bir efsane denizci arkadaşlar. Hayatı maceralarla geçmiş. Hatta bir dönem Bizans'a esir düşmüş. Daha sonra bu esaretten kurtulmuş, gitmiş İzmir'de kendi adıyla anılan beyliği kurmuş. Arkadaşlar Bizans ile mücadeleleriyle meşhurdur. Çok iyi bir donanma kurup Ege Denizi'ndeki birçok adayı ele geçirmiş. Bu adalarla, daha doğrusu bu adalarda Bizans'la mücadele etmiş. Yine Peçeneklerle, hatta Anadolu Selçuklularla ittifak kurup İstanbul'u kuşatmayı düşünmüştür. Fakat Bizans'ın oyununa geliyor. Bizans İmparatoru aslında damadı olan birinci Kılıç Arslan'la Çaka Bey'in arasını açıyor. birinci Kılıç Arslan da Çaka Bey'i öldürtüyor. Ondan sonraki süreçte Bizans tekrar İzmir'i ele geçiriyor. Bizim burada özellikle bilmemiz gereken ilk Türk denizcidir Çaka Bey. Ve Çaka Beyliği de ilk denizci Türk beyliğidir. Arkadaşlar kesinlikle unutmayın, bakın Türkler artık ilk olarak Çaka Beyliği döneminde denizcilik faaliyetlerine girişiyor. Geçmişte ben size hatırlarsanız Metehan onluk sistemi kurdu. Metehan Türk tarihinde ilk düzenli orduyu kurdu demiştim. O yüzden bugün Türk tarihinde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi olarak Mete'nin tahta çıktığı milattan önce iki yüz dokuz sayılır demiştik. Siteye girin bakın. Bu şekilde yazar. Arkadaşlar Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi de, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi de Çaka Bey'in bin seksen birde Çaka Beyliği'ni kurmasıyla başlatılır. Denizcilik faaliyeti bu şekilde başlar. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bir de şurada bakın Sökmenliler, Ahlatşahlar var, Dilmaçoğulları, İnaloğulları, Tanrıvermişoğulları, Çubukoğulları, bunlar da ilk beyliklerden. Ancak bunlar kolay kolay nokta soru olarak gelmez ama soruların içinde geçebilir. O yüzden şöyle bir bakın, geçin arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Bir köşeye defterinize falan yazın, hatta orada dursun, arada sorularda denk gelirse bakarsınız. Asıl soru gelecek yerler burası.
Arkadaşlar unutmayın. Şu ÖSYM'nin fix soru adaylarından biridir her zaman. Aşağıdakilerden hangisi birinci beyliklerden biri değildir? Ya da ikinci beylikleri sorar, ikinci beyliklerden biri değildir der. Buradaki beş taneden birini verir. Bunun gibi sorular gelir. Bir de gelelim bu bütün birinci beyliklerin genel özellikleri. Arkadaşlar şunları mutlaka bileceğiz bakın. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kuruldular. Birinci adım bu. Unutmayın, tekrar tekrar söylüyorum. İkinci beylikler Köse Dağı'dan sonra, birinci beylikler Malazgirt'ten sonra. Bu önemli. Anadolu'nun Türkleşip İslamlaşmasına katkı sağladılar. Az önce ne dedik? Gaza ve cihat yaptılar. Bizans'la mücadele ettiler. Haçlılarla mücadele ettiler. Gürcülerle, Ermenilerle, Trabzon Rum'la. Gaza ve cihat düşüncesiyle bir yandan hareket edip fetihler yaptılar. Diğer yandan kültürel olarak da Türk İslam kültürünün bölgede yerleşmesini sağladılar. Bakın imar, bayındırlık, hatta kültür faaliyetlerinde, kültürel faaliyetlerde bulundular. Eğitim faaliyetlerinde bulundular. Yine Haçlılarla mücadele ettiler. Hatta Bizans'la, Bizans'la da mücadele ettiler yazabiliriz genel olarak. Türkiye Selçuklarına katıldılar sonraki adımda ve kurucularının ismini alırlar arkadaşlar. Yine bakın şöyle bir seçenek de verebilir. Geldikleri işte Anadolu'daki bölgelere Türkçe isimler verdiler. Hani bu da şöyle bir fix soru adayıdır. Her zaman sorulabilecek bir soru. Aşağıdakilerden hangisi birinci beyliklerin özelliklerinden biri değildir der. Ve oraya Osmanlı Devleti'ne katılmışlardır gibi bir seçenek koyabilir. Osmanlı'ya katılanlar ikinci beylikler. Bunu unutmayacağız. Birinci beylikler Türkiye Selçuklarına katıldılar. Sevgili arkadaşlar, işte bunları bilseniz buradan hiç soru kaçırmazsınız. Hoş kalın, hoşça kalın, tarihle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.